Yollarım açılıyor meditasyonu. Şimdi rahat edebileceğin sessiz bir ortama geç. İster otur, istersen uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Her nefes alışında Rabbimin şifa nur enerjileriyle içinin dolduğunu, bir huzur kapladığını hisset. Ve nefesini verirken üzerindeki tüm negatifliklerin seni nefesinle beraber bırakıp gittiğini hayal et. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Her nefes alışverişinde daha da rahatlıyorsun, daha da gevşiyorsun. Saç diplerinden ayak parmaklarına kadar gevşiyor. Her nefes alışverişinde daha da rahatlıyorsun. Şimdi tam karşında bir yol olduğunu hayal et. Böyle biraz küçük, dar bir yol. Ve o yoldan yürümeye başlıyorsun. Her adım attığında o yolun kendiliğinden daha da genişlediğini, daha da güzelleştiğini gör. Hisset, hayal et. Etrafta küçük küçük ağaçlar görünmeye başladı. Ve yol kenarlarında rengarenk çiçekler fark edebiliyor musun? Hisset güzelliklerini. Rengarenk gül ağaçları da var ve kokuları ta içine işliyor. Fark et. Daha da ilerle, daha da ilerle.
Yollarının daha da genişlediğini gör. Etrafta devasa yemyeşil ağaçlar, bin bir renkte ormanın güzelliği, her yer yemyeşil ağaçlarla dolu ve yerlere bak, yerlerde çimenlerle yemyeşil. Harika bir ortam. Fark edebiliyor musun? Sen bu yolda yürüdükçe alanının daha da genişlediğini hisset. Tüm kapıların sana kolaylıkla açılıyor olduğunu gör. Ve şimdi en güzel, en sevdiğin ağacın önünde dur ve ağaca yaslan. Elini kalbine koy. O kalbindeki kıpırtıyı hisset, o heyecanı hisset, o güzel duyguyu hisset ve tekrarla. Yolum kolaylıkla açılıyor. Tüm kolaylıklar bana geliyor. Ben Rabbime güveniyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi oluyor. Bundan çok daha iyi nasıl olur Allah'ım? Göster bana. Derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Ve tekrarla. Yolum açılıyor. Kolaylıklar beni buluyor. Hayatımda her şey benim hayrıma uyumla akıyor. Yollarım her zaman güzelliklere çıkar. Güzel insanlara çıkar. Hayatımda her şey yolunda. Hayatımda her şey yolunda. Hayatımda her şey yolunda. Her şey tam da olması gerektiği gibi. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Derin bir nefes al. Kendini rahat hissedince gözlerini açabilirsin.